Merhaba arkadaşlar. Kimyanın temel kanunları ile ilgili şimdi Bakan Kazanır üç testini çözeceğim sizlerle. İlk önce böyle bir yanıt anahtarını vereyim dedim. Hemen sorulara başlayalım. altı nokta sekiz gram N H üç elde etmek için kaçar gram azot ve hidrojen gereklidir diyor bana. N H üç bileşiği oluşturmuş. Hemen kütlece birleşme oranını bulalım. Yani bu bileşikte azotun kütlesinin hidrojenin kütlesine oranına bakalım. Azot bir mol kullanmışız, on dört gram. Hidrojene baktığımız zaman hidrojen üç mol kullanmışız, üç gram. Demek ki birleşme oranımız on dörde üçmüş. Yani toplamda on yedi gram bileşik oluşuyor. Biz şöyle yazayım, orası biraz sıkıştı. N H üç on dört gram, bundan üç gram, toplamda on yedi gram bileşik. Ama biz altı nokta sekiz gram elde etmek istiyormuşuz. Baktık sıfır virgül dört katı. O zaman her bir maddenin sıfır virgül dört katını kullanacağız. Bu durumda sıfır virgül dört ile çarptık beş nokta altı gram azot, sıfır virgül dört ile çarptık bir nokta iki gram hidrojen. Bu durumda beş nokta altı gram azot, bir nokta iki gram hidrojenle C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Geldim ikinci soruya. İkinci soruda X iki Y üç bileşiği kullanmışız. Kütlece birleşme oranını vermiş. Kütlece birleşme oranını direkt olarak üste yazalım. Toplam kütle korunur. Demek ki on yedi gram bileşik oluşturacağız. yedi nokta iki gram Y, e, kullanacakmışız. Kaç gram bileşik elde edilir diyor. Baktım yine katını. Buradan sıfır virgül dikkat ederseniz sekiz kattır. O zaman biz bunun da sıfır virgül sekiz katını alacağız demektir. sıfır virgül sekizde çarptığımız zaman arkadaşlar on üç nokta altı gram gelecek. Demek ki on üç nokta altı gram bileşik elde edeceğiz. Yani E şıkkı diyoruz. Geldik. X iki Y üç bileşiğinin kütlece yüzde otuz altısı X olduğuna göre diyor. Şimdi X iki Y üç bileşiğinin kütlece yüzde otuz altısı X olduğuna göre on gram X iki Y üç elde etmek için kaçar gram X ve Y gereklidir diyor bize. Normalde biliyorsunuz biz bileşiğin formülünü yazarız. Ondan sonra da kütlece birleşme oranını atom kütlelerinden buluruz, kendimiz hesaplarız. Ama bu sefer atom kütlelerini vermeden kütlece yüzde otuz altısının X olduğunu söylüyor. Bu bileşikte otuz altı gram X varsa demek ki bu bileşikteki X'in kütlesinin Y'nin kütlesine oranını soruyor. otuz altı gram X varsa geriye kalan altmış dört gram da ne olacaktır? Y'nin kütlesi olacak demektir. Bu durumda biz buradan bir oran bulacağız. Kütlece birleşme oranını. Öncelikle ne yapalım?
altıya bölsek altı bölemeyiz. dörde bölsek yok değil. dörde bölsek evet bölebiliyoruz. dörde böldüğümüz zaman buradan dokuz gram gelecek. dörde böldüğümüz zaman on altı gelecek. O zaman bu bileşikte dokuz gram X iki kullanıyorsak ne kadar kullanacağız Y'den? on altı gram da Y kullanacağız. Yani toplamda yirmi beş gram Y oluşacak. Bize on gram bileşik elde etmek için kaçar gram X ve Y kullanılırız diyor. Bakın bu arada yine her seferinde söylüyorum. Sorularda altında X iki, Y üç, iki ve üç yazması, burada iki ve üç yazmaması sizi tedirgin etmesin. Bu elementleri zaten anlatırken tabii ki X ve Y diye anlatacağız. Ama tabii ki bu bileşiği oluştururken iki mol X ve üç mol Y bir araya gelmiş. O yüzden lütfen buradaki sayılar var diye buradaki miktarları iki katına ya da üç katına çıkartmak gibi bir hata yapmayın. Bu bir yanılgı olur. Elementleri anlatırken, isimlerini söylerken tabii ki X elementi, Y elementi diye söyleyebiliriz, unutmayın. Biz şimdi ne yaptık? Bize elementlerin atom kütlelerini bu sefer vermemiş, kütlece yüzdesini vermiş. O zaman bu bileşikteki X'in kütlesini Y'nin kütlesine oranını otuz altı bölü altmış dört diye bildiğimiz için yüzde otuz altısı X'e, geriye yüzden otuz altıyı çıkartıp altmış dört gram Y bulduk. En sade halini bir araya getirdiğimiz zaman dokuza on altı birleşmişler. Bunu bu bileşiğin üst, üstüne yazdık formülün üzerine. Yani dokuz gram X'e on altı gram Y birleşiyor ve yirmi beş gram bileşik oluşuyormuş kütlenin korunumundan. Bu durumda biz on gram elde etmek istiyormuşuz. Şimdi buradaki katı görmemiz lazım. Biz yirmi beş ile kaçı çarparsak acaba on elde edebiliriz. Hemen onu şurada yapalım. yirmi beş ile kaçı çarparsak on elde ederiz diye on bölü yirmi beşten beşe böldük iki, beşe böldük beş. Demek ki iki bölü beş katıdır arkadaşlar. Yapıyorum şimdi. iki bölü beş katını aldığınız zaman on gram geliyor. Aynı şey bunun için de geçerli. Demek ki bunun da iki bölü beş katını alacağız. Y'nin de iki bölü beş katını alacağız. Alalım. Buradan iki bölü beş ile çarptığım zaman on sekiz bölü beş gelecek. Bunu da iki bölü beş katını aldığım zaman otuz iki bölü beş gelecek. Sayıları çevirdiğimiz zaman o zaman ne yapabiliriz? üç nokta altı grama altı nokta dört gram diyeceğiz. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Matematiksel işlemlerde normalde hep böyle bazen zor katlar verir. Onu kolay bir şekilde nasıl yapacağınızı göstermekte hedefim bu soru için. Geldik yeni bir soruya, dördüncü sorumuza. X ve Y elementleri tepkimeye girdiğinde kütle değişimini gösteren grafik aşağıdaki gibi olur. Buna göre X iki Y beş bileşiğine ait kütlece birleşme oranı hesaplayın diyor. Şimdi bakın bu X iki Y beş bileşiğine ait kütle e, zaman grafiğiymiş. O zaman biz şöyle yapabiliriz. Önce X iki Y beş bileşiğimiz varmış. Başlangıç tepkime kalan tablosu yapalım birlikte. Başlangıçta X'ten de Y'den de dört nokta sekiz gram varmış. O zaman bunları kaydediyorum. dört nokta sekiz gram. Sonra X'ten hiç kalmamış, hiç yok. Y'ye baktığımız zaman üç nokta iki gram artmış. Demek ki biz X'in tamamını harcadık. dört nokta sekiz gram tepkimeye girdi. Eksi işaretini kullandım. Buraya baktığımız zaman burada da bir nokta altı gram tepkimeye girmiş ki üç nokta iki gram artmış. Şimdi biz bu bileşiğin kütlece birleşme oranını bulacakmışız arkadaşlar. Biz ne yapıyorduk? Zaten buradaki değerlerin katını alıp tepkimeye giren miktarlarını buluyorduk. O zaman biz burada yine tepkimeye giren miktarlarını oranlarsak aslında bu bileşiğin kütlece birleşme oranını bulmuş oluyoruz. Yani bu bileşikteki X'in kütlesini, tepkimeye giren X'in kütlesini Y'nin kütlesine oranladığımız zaman dört nokta sekizi bir nokta altıya böldüğümüz zaman sıfırları atıyorum, burada virgülleri kaydırıp onla çarpıyorum. O zaman biz bu bileşiğin kütlece birleşme oranını buluruz. Matematiksel işlemi yaptığımız zaman üç bölü bir diyeceğiz. Tabii ki o da bize M X bölü M Y'yi sorduğu için direkt olarak ne diyeceğiz arkadaşlar? üç diyebiliriz. Yani B şıkkı diye işaretleyeceğiz. Geldik bir sonraki sorumuza. X Y iki bileşiğinin kütlece birleşme oranı M X bölü M Y yedi bölü altıdır. Buna göre beş nokta sekiz gram X iki Y beş elde etmek için kaç gram X gereklidir diyor bize. Bir bileşiğin kütlece birleşme oranını vermiş. Başka bir bileşikle ilgili soru soruyor. O zaman biz hemen şöyle yapabiliriz. İki bileşiği de yazalım. Biri X iki Y beş, biri X Y iki. X Y iki bileşiğinin kütlece birleşme oranını biliyoruz. yediye altıymış. Şimdi bunun kütlece birleşme oranına geçebiliriz. Bu bileşik için X'in Y'ye kütlece birleşme oranı. Biz bir tane X kullanmışız burada, yedi gram almışız. O zaman iki tane X kullandığımız için on dört gram diyebilirim. Y'ye baktım. Y'nin iki tanesi altı grammış. O zaman bir tanesi baktığınız zaman üç gram. üç gram ama burada beş tane kullandığımız için on beş gram olacak. O zaman X iki Y beş bileşiği için kütlece birleşme oranı on dört gram X'e karşılık on beş gram Y'dir arkadaşlar ve toplamda kütlenin korunumundan yirmi dokuz gram bileşiktir. beş nokta sekiz gramlık bileşik elde etmemiz gerektiğini söylüyor. Hemen biz burada katını gördük. sıfır virgül iki kat. O zaman her bir elementi de aynı katla değerlendirmeliyiz. sıfır virgül iki kat, Y'nin de sıfır virgül iki katı.
O zaman dedik ki buradan iki nokta sekiz gram alacağız. Y'den de sıfır virgül iki katını alırsak üç gram almamız gerekiyor. Ama bize harcanan X'i sorduğu için iki nokta sekiz gram diyeceğiz arkadaşlar. O yüzden cevabımız burada B şıkkıdır. Geldik altıncı soruya. altıncı soruya baktığımız zaman A ve B elementlerinin oluşturduğu iki bileşikten birinci bileşik kütlece yüzde altmış A, ikinci bileşik kütlece yüzde seksen B elementi içeriyor. Birinci bileşiğin formülü X üç Y olduğuna göre ikinci bileşiğin formülü nedir diyor bana. Bu katlı oran sorusudur arkadaşlar. Çünkü bakın birinci bileşik, ikinci bileşik lafı geçiyor. Bu durumda size önerim bir tablo oluşturmanız. Birinci bileşik, ikinci bileşik, bunlara ait bilgiler. Dikkat ederseniz burada A ve B elementlerinden demişiz ama bunu isterseniz şurası A ve B kalsın. Birinci bileşiğin formülü A üç B olsun. İkinci bileşiğin formülünü soralım biz size. Birinci bileşik, ikinci bileşiğe ait bilgileri yazıyoruz. Şimdi A, B diyeceğiz. Birinci bileşiğe baktığımız zaman kütlece yüzde altmış A varmış. Kütlece yüzde altmış. altmış gram A varsa demek ki yüzde olduğuna göre kırk gramı da yüzden altmışı çıkarttık. kırk gram B'nin olduğunu bilebiliriz. Bileşiğimizin formülünü vermiş bize. Bileşik formülü dersek A üç B'ymiş. Sonra diğerine bakalım. İkinci bileşik kütlece yüzde seksen B içeriyor. seksen B varmış. O zaman yirmi gram da A kalacaktır. Bu durumda formülü istiyor bizden. Dikkat ederseniz altmış gram, bunları sadeleştirmeye bile gerek yok. altmış grama üç tane A'ya denk geliyor. yirmi gram kullandığımıza göre bir tane A var demektir elimizde. kırk gram dikkat ederseniz bir tane B'ye denk geliyor. seksen gram B kullandığımıza göre demek ki B de iki olacak. Bu durumda formülümüz A B iki, yani cevabımız bol olacak arkadaşlar. Bu sefer bir grafik e, vermişiz burada. Bu grafiğe göre yine bakın birinci bileşik ikinci bileşik olduğu için ne diyelim? Yine katlı oran sorusudur diye hemen kendimiz yorum yapabiliriz. X ve Y elementlerinin oluşturduğu iki farklı bileşiğin elementlerin birleşen kütleleri grafikte verilmiş. Birinci bileşiğin formülü X Y iki ise ikinci bileşiğin formülü nedir demiş. Hemen yine tablomuzu yapalım. Birinci bileşik, ikinci bileşik diye kullanılan X ve Y miktarlarını grafikten okuyalım. Formülümüzü yazalım. Birinci bileşiğe baktığımız zaman şuradan daha net görüneceği için bir gram X ile bir gram Y birleşmiş. bire bir. Formülümüz birinci bileşiğin X Y ikiymiş. İkinci bileşiğe baktığımız zaman iki gram X kullanmışız.
üç gram Y kullanmışız. İkinci bileşiğimizin formülünü istiyor. Ne yapalım o zaman buradan arkadaşlar? Şimdi şöyle düşünebilir miyiz? Dikkat ederseniz bir tane X bir grama denk gelmiş. O zaman iki gram kullandığımıza göre X'in değeri X iki olacak. Y'ye baktığımız zaman Y'de bir farklılık var. iki tane Y bir grama denk gelmiş. Ama bizim üç grama ihtiyacımız var. O zaman kaç tane Y olması gerekiyor dersek matematiksel işlemi yaptığımız zaman buradan ne gelecektir? altı. Değil mi? O zaman altı tane alacağım Y'den. Demek ki Y altı diyeceğim ama böyle bırakamam, en sade haliyle yazmam gerektiği için X Y üç diyeceğim formülüme. O yüzden Denizli gelecek cevabım. En son sorumuza bakalım. Bu aynı zamanda T Y T'ye de yakın bir soru olduğu için önemli bence. Bileşikler ve kütlece birleşme oranları verilmiş. Yukarıdaki bileşiklerin kütlece birleşme oranları verilmiştir. Oksijen elementi eşit kütlede alındığında hangi bileşikte birinci elementin kütlesi en fazla kullanılmış olur deniliyor. Bakın arkadaşlar, oksijenin kütlesini eşite aldığımızda birinci elementin kütlesi hangisinde daha büyük olur diyor. Ben burada ikili ikili gitmek istiyorum, öyle anlatmak istiyorum size. Şimdi oksijen kütlelerini eşit alacakmışız. O zaman diyelim ki en sonda şunları gördüm ilk. Şu iki bileşiğin oksijen kütlelerini eşitlemek için bunu iki ile çarpmamız lazım. iki ile çarptığımız zaman değer altıya sekiz olacak. Bakın şu an bunların oksijen kütleleri eşit. O zaman birinci elementin madde miktarının en fazla, kütlesinin en fazla olması gerektiğini soruyor. Demek ki karbondioksit elendi. altı gram, üç gram. O zaman altı gramı tercih edeceğim. Şimdi şu ikisine bakalım diyorum. Bu kez ne yapacağım? Oksijen kütlelerini eşitlemek için bunu iki ile çarpmam lazım. Yani buradaki değer ona dört oldu. O zaman yine bakın buradaki oksijen kütleleri eşitken birinci element kalsiyum oksitte daha fazla olduğu için bunu attım. Sonra yine burada on altı ile ikiyi görmek daha kolay olduğu için bakın arkadaşlar dedim ki bunu oksijen kütlelerini eşitlemek için sekiz ile çarpayım. sekiz ile çarparsam oksijen kütleleri eşitlendi. Burası kırk gram oldu. Birinci elementin kütlesi kalsiyum oksitte daha fazla geldi. Yine son iki bileşik için düşünürsem bunu burası bakın şu iki bileşik için düşünüyorum. altıda eşitlemek için bunu iki ile çarpıyorum. dörde altı oldu. Buna baktığım zaman iki ile çarpıyorum. ona pardon üç ile çarpıyorum. on beşe altı oldu. Bu durumda oksijen kütleleri eşit olduğunda kalsiyum oksitin bakın kütlesi daha büyük geldi. O zaman bu da elendi. Cevabımız bu durumda kalsiyum oksit olacaktır arkadaşlar. Bu konuya ait bakan kazanır testlerimizden üçüncüsünü de çözmüş olduk sizin için.